Evet, eğitim serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İsterseniz daha önce söz verdiğimiz gibi ilk yayında konuştuğumuz bazı konuların özeti ile başlayalım bu yayına. İlk yayında çok fazla şey konuştuk ama özellikle tekrar etmek istediğim üç tane başlık var. Nedir bunlar? Destek ve direnç çizimi ve retest kavramı. Gelin güncel bir analiz yapalım. Şöyle grafiğimizi on beş dakikalığa alalım. Bitcoin U S D T grafiğindeyiz ve on beş dakikalık zaman dilimindeyiz. Gelin sizlerle biraz hayal kuralım ve hayali bir trade yapalım. Evet. Fiyatın zirve noktasından aşağı doğru süzüldüğünü görüyoruz, öyle değil mi? Diyelim ki burada kendimize alım yapmak için bir seviye bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla ne yapmamız gerekir? Kendimize bir destek çizmemiz gerekir. Alım yapmak için destek bölgesini kovalarız. Trade'in mantığı budur. Destek bölgesinden alıp direnç bölgesinden satarız. Peki destek çizimi yaparken referans alacağımız nokta neresi oluyordu? İlk yayında konuştuğumuz gibi bir önceki dip seviye. Mesela burası. Zaten bu bölge daha önce de güzel bir destek olarak çalışmış. Bakın bu yeşil kutu geçmişte bir, iki, üç kez test edilmiş. Demek ki burası güçlü bir destek bölgesi. Seviye olarak bakarsak elli iki bin iki yüz ve elli iki bin altı yüz aralığı diyebiliriz. Demek ki alım yapmak için ekranda bu düşüşü izleyen bir yatırımcı şunu düşünebilir. Eğer fiyat bu bölgeye gelirse bir miktar alım yapabilirim. Diyelim ki bu yatırımcı daha yukarıdan alım yapmak istiyor. Dolayısıyla kendisine daha yukarıda başka bir destek bulmak isteyecektir. Biraz daha yaklaşalım. Bakın burada yine bir dip seviye ve bu seviyeden uzattığım yeşil kutu sayesinde kendime ilk desteğimi buldum. Yine aşağıda ikinci bir dip var ve buradan da bir yeşil kutu uzatabilirim. Özetle birinci destek, ikinci destek ve üçüncü destek. Bu şekilde üç parça alım yapılabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Sadece destek konusunu anlatmak için güzel bir grafik olduğunu düşündüm. Peki diyelim ki ilk destekten alım yaptık. Hani diyoruz ya, hayal kuruyoruz. Diyelim ki ilk destekten alım yaptık fakat bu desteğimiz kırıldı. Ve diğer destekten de alım yaptık.
Diyelim ki fiyat artık buradan döndü. Peki bu kırılan destek bizim artık yeni direncimiz olacağına göre buradan aldığımız miktarı eğer satış yapmak istersek bu bölgede satabiliriz. Bakın, destek kırıldıktan sonra artık dirence dönüşecektir. Direnç de kırıldıktan sonra ne oluyordu? Tam tersi desteğe dönüşüyordu. Şartımız neydi peki? Sağlam bir, sağlıklı bir retest dokunuşu gerçekleştirmesi gerekiyordu. Destek ve direnç konusunu bu şekilde özetlemiş olduk. Tabii ki direnci nasıl çizeceğimizi, e, sizler biliyorsunuz. İlk yayında detaylıca konuştuk. Yukarıda kendimize bir direnç bulmaya çalışırsak, bakın burada yine bir tepe noktası, iki kez deneyip kıramadığı bir nokta olduğuna göre demek ki burası güçlü bir direnç. Evet, destek ve direnç konularını özetlemiş olduk. Dilerseniz, e, retest kavramı üzerinden de küçük bir yorum yapalım. Evet. Yine fiyatın üst bandı, yani kırmızı direnci zorladığını ve bir şekilde bu bölgeyi kırdığını hayal edelim. Kırdıktan sonra, bir direnç kırıldıktan sonra alım yapmak için retest dokunuşunu bekliyorduk, öyle değil mi? Sonuçta bu direnç yalancı bir yükselişle kırılmış da olabilir. Yani kırılır kırılmaz alım yapıp şu hareketi yakalanmak istemeyiz. Bizim görmek istediğimiz senaryo şudur. Fiyat geri aşağı döndüğünde, fiyat tekrar aşağı döndüğünde bu kırdığı dirençten yukarı yönlü tepki alsın ve burada sağlıklı bir retest dokunuşu gerçekleştirsin ki ben artık direnci kırıp desteğe dönüştürdüğüne ikna olayım ve yeni alım yaparak yukarıları hedefleyebileyim. Mantığımız buydu. İlk yayında genel olarak bunları konuştuk. İsterseniz artık yeni konumuza geçelim. Evet, bugünkü konumuz trendler. Trendler genel olarak fiyatın düzenli bir şekilde hareket ettiği anlamını, e, bizlere verir. Zaten trend düzen demektir. Dolayısıyla ikiye ayrılır. Düşüş trendi ve yükseliş trendi. Zaten analistlerin dilinden sık sık duyarsınız. İşte falanca coin yükseliş trendine girdi. Ya da filan coin yükseliş trendini kırdı, artık düşüş trendine girdi şeklinde uyarılar duyarsanız birlikte isterseniz trend konusuna ufak ufak girelim. Zor bir konu değil. Bir buçuk videoda, belki iki videoda tamamen, e, hakim olacağımızı düşünüyorum. Tabii ki burada Ek isimler de kullanabiliriz. Zaman zaman düşüş trendi demek yerine alçalan kanal da diyebiliriz. Yükselen trend demek yerine yine aynı şekilde yükselen kanalda diyebiliriz. Peki hocam ne demek istiyorsun? Yani alçalan kanal ve yükselen kanal ne demektir? Peki şöyle grafik üzerinden izah etmeye çalışalım. Bakın burada sanki fiyatın bir kanal içerisinde düzenli olarak aşağı doğru eridiğini görüyoruz. Öyle değil mi? Sanki burada hayali bir kanal varmış ve bu iki çizgi arasında fiyat sıkışarak aşağı doğru yuvarlanıyor. İsterseniz bu gördüğümüz düzen, düzenli yapıyı çizgilerle birleştirelim. Bakın tepeleri birleştirdim. Tekrar trend çizgime dokunarak bu kez dipleri birleştirdim. Ve evet, diyorum ki burada bir alçalan kanal, yani bir düşüş trendi söz konusu. Peki fiyatın trendin alt bandına ve üst bandına çarptıktan sonra nasıl tepki verdiğini anlamaya çalışalım. Yani bu iki kanal içerisinde hareket eden mumları yorumlamaya çalışalım. Bakın birinci dokunuş ve sert düşüş. İkinci dokunuş yine sert düşüş. Burada dokunmaya gücü yetmemiş, sert düşüş ve üçüncü kez geldiğinde bu alçalan trendin üst bandını kırmış ama retest için döndüğünde şu hareketi yapamamış. Tekrar ediyorum. Bu bölgede alçalan kanalın üst bandı kırılmış. Ancak düzeltme hareketi geldiğinde şu bölgeden tepki alması gerekirdi. Bu sayede sağlıklı bir retest dokunuşu yapmış olacaktı ve fiyat artık alım yapılabilir bir konuma gelecekti. Ancak bunu yapamamış. Devam ediyoruz. Üçüncü ve dördüncü dokunuşta artık ilk dokunuşta, ikinci dokunuşta ve üçüncü dokunuşta olduğu gibi sert düşmek yerine bu bölge ile inatlaştığını görüyoruz. Yani grafik burada bize diyor ki Umut Hocam, ben artık bu alçalan trendi, yani bu düşen kanalın üst bandını artık kırmak istiyorum ve bu burada bir savaş vererek resmen e, kırılım sinyali vermiş bizlere. İsterseniz çizimleri biraz kaldıralım. Evet, birinci dokunuş sert düşüş, ikinci dokunuş sert düşüş, ancak üçüncü kez buraya geldiğinde bu hattı kırmak için inatlaştığını görüyoruz ve kırılımdan sonra geri çekilmelerde kırılım noktasının üzerinde tutunduğunu gördüğümüzde artık alım yapabiliriz.
Yani alım yapmak için sadece destek çizimi yapıp ve sadece fiyatın desteğe gelmesini beklemek gerekmez. Bu şekilde de kendimize alım lokasyonları bulmaya çalışabiliriz. İsterseniz farklı bir örnek daha bulmaya çalışalım. Yine düşen bir kanal bulmaya çalışalım. Evet, burada. Bakın, dipleri birleştirerek burada düzenli bir yapı olduğunu görüyoruz zaten. İsterseniz üst bandı da birleştirelim. Şöyle gelişi güzel bir şekilde tepeleri birleştirdik. Ve burada yeniden bir alçalan kanal oluşumu, yani düşüş trendi olduğunu görüyoruz. Burada bir sahte kırılım meydana gelmiş. Neden sahte diyorum? Çünkü fiyat düzeltme hareketine döndüğünde bu kırdığı üst bandı test edip tekrar yukarı dönmek yerine aşağı doğru kendini bırakmış. Demek ki burası sahte bir yükselişmiş. Burada düşüş trendinden çıktık ve artık hedef Mars şeklinde yorum yapan ve panik ile alım yapan bir yatırımcı büyük oranda zarara girmiş. Dolayısıyla retest kavramı bir kez daha önümüze çıktı. Bakın burada yine düzenli bir şekilde fiyatın bir kanal içerisinde aşağı doğru yuvarlandığını görüyoruz. İsterseniz bu tezimizi çizgiler üzerinden kanıtlayalım. Üst bandı birleştirdim, üst tepeleri birleştirdim ve dipleri de birleştirdiğimde evet, gerçekten de fiyatın bir kanal içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Peki ilk ve ikinci dokunuştan sonra fiyat bu bölgeye geldiğinde <clears throat> burayı kırmış ve <clears throat> ardından sağlıklı bir retest hareketi gerçekleştirmiş. Öyle değil mi? Bakın daha önce gördüğümüz gibi kırıp tekrar aşağı düşmek yerine bu kez kırmış ve kırdığı dirence, yani kırdığı hatta saygı duymuş. Demiş ki Umut Hocam, ben artık düşüş kanalından, ben artık düşüş trendinden çıktım ve yeni yükselişlere hazırım şeklinde bize bir sinyal vermiş. Demek ki özetli, özetleyecek olursak düşüş trendinin kırılması, daha doğrusu düşüş kanalının üst bandının kırılması ve ardından sağlıklı bir retest hareketinin gerçekleşmesi bizim için bir alım sinyalidir. Kırılım, retest ve uçuş şeklinde özetleyelim. Şu bölge bizim retest bölgemiz. Düşüş kanalını bu şekilde konuşmuş olalım. İsterseniz bir de yükselen kanal bulmaya çalışalım.
Bakın burada, evet, tesadüfen karşıma çıktı şu anda. Düşüş kanalı üzerinden bir örnek daha verebiliriz. Farklı bir coin üzerinden. Karşımızda dört saatlik grafikte S T X U S D T grafiği var. Ve burada fiyatın yeniden bir kanal içerisinde aşağı doğru süzüldüğünü görüyoruz. Ancak bu kez üst banda geldiğinde sert bir düşüş meydana gelmemiş henüz. Dolayısıyla bu, bu bölgeyi kırmak için, yani düşüş kanalının üst bandını kırmak için fiyatın mücadele ettiğini gösterir bizlere. Biz yine de güvenli tarafta kalmak ve güvenli bir şekilde alım yapmak için kırılımı beklemek durumundayız. Kırılım sonrasında sağlıklı bir retest dokunuşu gerçekleşirse, bu şekilde bir hareket görürsek alım yapıp kendimize direnç bölgesi bulmaya çalışacağız. Bakın dikkat ettiyseniz bütün konular iç içe. Alım yapacağımız zaman destek bölgesi kovalıyoruz ve alımı yaptıktan sonra direnç bölgesi bulmaya çalışıyoruz. Yine retest kavramı bütün analizlerimizin içerisinde var ve yine aynı şekilde trendler konusu da her analizimizde karşımıza çıkacak. Diyelim ki bu bölgede retest dokunuşu sayesinde grafik bize güven verdi ve alımımızı yaptık. Satış yapmak için ise kendimize bir direnç lokasyonu bulmaya çalışacağız. Gayet basit. Son tepenin direnç olarak çalışacağını varsayarsak satış yapacağımız bölgede yaklaşık olarak burası olacaktır. Hemen kar oranımıza bakalım. Diyelim ki bu bölgeden alım yaptık ve dirençten sattık. Evet, karımız yaklaşık olarak yüzde otuz. İsterseniz bir de yükselen kanal, yani yükseliş trendi üzerine sohbet edelim. Bakın burada <clears throat> evet, büyük resimde fiyatın düşüş trendinde olduğunu ve henüz yeni yeni kırıp kendisini yukarı atmaya çalıştığını görüyoruz. Ancak daha küçük, daha lokal analizler yapmak istersek, bakın burada sanki fiyatın yine bir ip üzerinde, bir doğru üzerinde hareket ettiğini görüyoruz. Biz nasıl ki alçalan kanalın üst bandının kırılımı ile birlikte uçuş bekliyorsak, yükseliş bekliyorsak, burada tam tersi. Yükselen kanalın alt bandının kırılımı ile birlikte düşüş hareketi bekleriz teknik olarak. Bir örnek daha bulalım isterseniz. Evet, yine hayal kuralım. Bakın burada yine diplerin bir doğru üzerinde hareket ettiğini görüyoruz.
İsterseniz tepeleri de birleştirelim ve karşımıza tam olarak bir kanal görünümü bulmaya çalışalım. Fiyatın bu iki hat arasında, yani yükselen kanal içerisinde hareket ettiğini ve yükseldiğini görüyoruz. Diyelim ki alt bandı kırdı ve retest dokunuşundan sonra kendisini yeniden aşağı doğru bıraktı. Böyle bir senaryoda sert düşüşler izleyebiliriz. Ve alım yapmak için yine takip edeceğimiz bölge bir önceki dip seviyesi olan destek bölgemiz olacaktır. Hemen bunu yeşil yapalım. Evet. İsterseniz Bitcoin grafiği üzerinde de bu iki hafta önce yaşadığımız o devasa düşüşü yorumlamaya çalışalım. Bakalım bu düşüş bize bazı teknik sinyaller vermiş mi ve trend kavramını bilen bir yatırımcı bu düşüşe, e, bu düşüşte bir öngörü sahibi olabilir miydi? Bunu inceleyelim. Bakın burada dipleri birleştirdiğimde fiyatın bir doğru üzerinde hareket ettiğini görüyoruz. Demek ki fiyat bu bölgede iken yükseliş trendindeymiş. Bu hattı klonlayalım ve bu sefer tepeleri de birleştirelim. Ve bu kanal içerisinde, bu yükselen kanal içerisinde hareket eden fiyatı yorumlamaya çalışalım. Bakın üst banda ilk dokunuş sert düşüş, ikinci dokunuş sert düşüş ve üçüncü kez dokunmaya gücü yetmemiş. Burada bize bir sinyal vermiş fiyat. Demiş ki Umut Hocam, benim artık gücüm, takatim kalmadı. Bak bu üst banda üçüncü kez gitmeye gücüm yok şeklinde bir sinyal vermiş burada. Peki satış yapmak için bizim için yeterli bir sinyal midir? Hayır. Yükseliş trendi kırıldıktan sonra ancak teknik görünüm bize der ki Umut Hocam bu coin artık yükseliş trendinden düştü ve sert düşüşler izleyebilirsin şeklinde sinyal versin. Burada yükselen kanalın alt bandı kırıldıktan sonra, yani yükseliş trendi aşağı yönlü kırıldıktan sonra çok sert bir düşüş meydana geldiğini görüyoruz. Ve fiyat yeniden yukarı yöneldiğinde bu kırılım noktası bizim direncimiz olacaktır. Bu da önemli bir bilgi olarak cebimizde dursun. Bir yükseliş kanalı kırıldıktan sonra yönünü yeniden yukarı çevirirse eğer, kırılım yaptığı nokta bizim direncimiz olarak üstümüzde duracaktır. Diyelim ki bu bölgeyi aştı ve direnci kırdıktan sonra doğru bir şekilde retest dokunuşunu yaptı. Bu kez karşımıza yeni bir direnç çıkacaktır. Son tepe.
Bu şekilde işlemlerimize ve takibimize devam edeceğiz. Evet, bugün genel bir özet yaptık. Yükseliş kanalı ve düşüş kanalı hakkında genel bir bilgilendirme yaptık. İsterseniz bugün çok fazla detaya girmeyelim ve ikinci videomuzda bu trendler konusunu daha detaylı bir şekilde masaya yatıralım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.